Down sendromlu mental gençlere eğitim, el sanatları, bahçıvanlık ve çiçek bakımı kursları verilen belediyemiz Şeker Hayat Atölyesi Güz Kermesi düzenledi. Şeker çocuklar yıl boyunca ürettikleri birbirinden güzel hediyelik eşyaları, tarihi Eyüp oyuncaklarını, bebekleri, geleneksel el sanatı ürünlerini, nikah şekerlerini, yapma çiçekleri, Şeker Hayat tarçınlı kurabiyelerini Güz Kermesi'nde satışa sundu. Kermesin sürprizi ise sıcak Afrika müziği eşliğinde muhteşem bir gösteri sunan Faslı Ganoa müziği topluluğu oldu. Sokak müziği dinletisi ve gösterileriyle dikkat çeken ve dünyanın birçok yerinde konserler veren renkli topluluğa Şeker Hayat öğrencileri de şarkılar ve danslarla eşlik etti. Şeker çocukları bu eğlenceli ve renkli etkinlikte Belediye Başkanımız Remzi Aydın'ı da yalnız bırakmadı.
Güzel çalışmalar yapıyor burada.
Kermesin açılışında bir konuşma yapan Belediye Başkanımız Remzi Aydın, Eyüp'ün ödüllü projesi Şeker Hayat Atölyesi'nin ilçede daha da yaygınlaştırılması için çalışmalarını hızlandırdıklarını belirtti.
Örnek bir çalışmalar yapılıyor. Bakanlığımızda aldığı bilgilere göre örnek bir çalışma sergilemiş ve bu çalışma tüm ülke genelinde örnek olacak inşallah. Geçen yaptığımız bir toplantıda da arkadaşlarıma şu talimatı verdim. Şeker Hayat kapsamında ve benzeri projelerde Eyüp'te hiçbir çocuğumuz proje kapsamı dışında kalmasın. Bu anlamda kapasitelerimizi artıralım. Ben hiçbir çocuğumuzun, gencimizin ben Şeker Hayat'a katılmak istiyorum ama yer bulamıyorum cümlesini duymak istemiyorum dedim. Sağ olsunlar bu arkadaşlarımız da bu talimatımızı aynen yerine getirecekler ve önümüzdeki günlerde inşallah bu kardeşlerimiz için burası ya da başka lokasyonlarda benzer yerlerimiz olacak. Tabii bunlar çalışmalarımızın bir boyutu, küçük bir boyutu. Diğer alanlara da ben Sosyal Yardım Müdürlüğümüzün, biliyorsunuz Sosyal Yardım Müdürlüğümüz yoktu. İlk defa bu dönemde belediyemiz bünyesinde Sosyal Yardım Müdürlüğü kuruldu ve 4 departmandan oluşuyor. Bir tanesi de engellerle ilgili departman. Sosyal Yardım Müdürlüğümüz Hizmetlerini katlayarak, kaliteli ve nicelikli çalışmalar yaparak inşallah tüm Eyüplülere özlenen ve örnek olacak, bunu iddia ediyorum, örnek olacak çalışmalarla tebarüz edecek. Bunun zaten ilk meyvelerini almaya başladık. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.